10 milyon. Var.
Burada çok güzel şeyler var.
Bakayım.
Bunları görüyor musun?
Vay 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 vay.
Bak bunlar güzel. Delikli paralar.
Değil mi? Delikli paralar vardı zamanında.
Bak şurada şunları ben hatırlıyorum bunları. Şu 10 kuruşu, 5 kuruşu. Hatta ve hatta bunu bile hatırlıyorum. Şu 1 kuruşu.
Vay be. Bu kaç sene? Kaç senenin şeyi?
Bu çok 40'ların.
40'ların.
Hı hı.
1940'ların parası. Vay be. E kaç para şimdi Kenan abi bu?
Valla 100 lira istiyoruz ama tabii vermiyorlar.
<laughs> 100.
Ha şu eski bak. Bu daha eski. 1927. Cumhuriyet'in ilk paralarından bu. O zamanlar şeydi, eski Türkçe vardı ya.
Vay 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 vay.
Harf devriminden sonra bunlar kalktı. Eski Türkçe olmadı ondan sonra.
Bu da vardı değil mi?
Bakayım. Bu dolar o ya.
Vay, bu dolar.
Bu dolar o.
Bu dolar.
Bu dolar. Bak şu. Bu gümüş.
Gümüş. 1 lira.
Görüyor musun? 1 lira gümüş.
Gümüş.
Bunları ben kullandım. Bir de 50 kuruşu vardı bunun.
Gidi zaman. Bu paralar mesela şu kaç yılının mesela?
O kadar eski değil o ya. O
5000 lira bunu
20-25 senelik var.
20-25 senelik. Bu eski ama.
O eski. O 40 senelik var.
Bu eski. 40 senelik var. Bu zaten 5 milyon.
O da yeni. O 20 senelik falan.
Bu da yeni. 20. Kenan abimin tezgahını ziyaret edin arkadaşlar. Bunu ben hatırlamam ya. 100 lira. Vay be. 100 lira. Bu da 100 lira. O da 100, bu da 100.
Evet, daha temiz ama bu daha.
Daha temizi.
Evet.
Bu da bir daha 100.
Hı hı. Şu da 500 lira.
Bu da 500 lira.
Bunlar
Burada da 250 bin lira falan var.
hı hı.
Bunları biliyorum ya. Bunlar bizim zamanımızın parası. Bu da 10 bin lira. Bu da 10 bin lira.
10 milyon.
10 milyon.